Alo? Liz?
Yes? Hamza?
Yok, ben yes, benden yes. Liz, sen aradın ya.
Oh, yes. So, nasılsın bugün?
Vallahi pek bilemiyorum. Yani Nick geldiyse kötü olabilir.
Yes, geldi. But kızma Hamza. Sana anlattım, please.
Yok, yok Liz, yani ben anlamıyorum. Anlamıyorum, ne yapayım? Yani I can't understand. Ya geçen gün, yani last night ben seni rüyamda gördüm. Böyle tam sarılacağım. O Nick uğursuzu geldi araya girdi.
Giremez. Yapma Hamza. Bak sen şey yapıyorsun.
Ne? Arızalık mı? Ya Liz, bu adam benim kabusum oldu. Sen ne diyorsun ya? Ya bak ben yani ölüyorum senin.
Ne yapayım? What can I do? Ne düşünüyorsun? Ne yapıyoruz Nick'le? Yoksa...
Şşş! Sakın ha. Gözünü seveyim, başka bir şey deme. Bak Liz, ya ben yani yanında durmasına, öyle sana bakmasına da dayanamıyorum.
I can't understand you.
Anlamazsın ya. Ben ölüyorum. Haberin yok. Bak Liz. Yani işin aslı şu. Yani madem böyle oldu, madem Nick Efendi artık buraya geldi, yani o zaman ben de onu gözlerimle göreyim ki biraz içim rahat etsin.
Nasıl? Nick'le gel diyorsun.
He ya. Yes.
I don't know. Bilmiyor. How can I tell you? Biz yani... Bu böyle olmaz. Böyle gitmez. Biter.
Biterim. Biter değil mi? Liz. Gelmeyecek misin?
You don't trust me. Sen bana güvenmiyor. Hayır.
Gelmeyeceksin yani.
Yes. Yani hayır. Gelmeyeceğim.
Liz.
I'm coming. Hamza, orada mısın?
Anladım Liz. Anladım. Goodbye.
Hoşça kal.